Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Bugün menümüzde ıspanak sote var. Ama ben bunu biraz farklılaştırdım tabii, bir aşçı dokunuşu. Şimdi gördüğünüz gibi burada iki tane büyük soğanım var. Piyazlık bir şekilde doğradım. İçine donmuş biberlerim vardı. Onlardan da ilave ettim. yüz gram kadar burada kıymam var. Onu da ilave ettim. Üzerine biraz yağ, biraz tuz ilavesi yaparak ağzını kapattım. Gördüğünüz gibi onlar orada sotelensin. İki tane havucum var. Havucumu büyükse bir tane de yeter. Gördüğünüz gibi onu da rendeledim. Bunu da yağda kavrulunca çok güzel bir lezzet çıkıyor arkadaşlar. Şöyle iyice onları da karıştırdım. Sonra havuçlarımı da ilave ettim ki yağda kızarsın, daha lezzetli olsun diye. O kekremsi tadı kesinlikle olmuyor arkadaşlar. Mesela ıspanağı biliyorsunuz. Mübareğin bir kekremsi tadı var. Ağzınızı böyle buruşturur. İş yerinde ustadan öğrenmiştim. Havucu rendeleyip yağda kavurursan soğanla o tadı alıyor. Şöyle gördüğünüz gibi bir demet de burada şeyim var. Ispanağım var. Ispanağımı da doğradım. üç dört tane de domates çıkartmıştım buzluktan. Onları da suya ıslamıştım. Gördüğünüz gibi buzlu buzlu bir şekilde doğruyorum. Şimdi biraz da zeytinyağı ilavesi yaptım. İyice kaşığın sırtıyla ezelim ki diri diri kalmasın. Şimdi ıspanağını ilave ettim. Hiç karıştırmayın arkadaşlar. Zaten ıspanağın canı ne siner. Şimdi domatesini ilave ettim. Tam bir sote. Kahvaltıya da çok yakışır. Yumurta kırdım çünkü. Kimisi buna ıspanak borayını falan diyor. Ama ben bunu tamamen uydurgasyon kendim. Çok sevdiğim için yapıyorum. Burada kırmızı biber, karabiber, biraz tuz ilavesi yaptım. İyice şöyle çevirdim. Gene ağzını kapattım. Şimdi tamam arkadaşlar. Şimdi yumurtaları göz göz yaparak yumurtanın dört tane yumurtayı kırdım. Gördüğünüz gibi. Şimdi ağzını kapattım. Üzerleri biraz kabuklandı. Yani beyazlık oldu. Gördüğünüz gibi. Üzerine kırmızı biber, karabiber, biraz da tuz ilavesi yaptım ki yumurtaları da lezzetlendirmiş olduk. Tekrar kapattım. Tam pişmeden böyle ortası böyle hafif akışkanken çok hoş oluyor. Yanına biraz da makarna yaptım salçalı. Aslında sadesi daha iyi olur da bizimkiler sevmiyor. Sunumunu da bu şekilde yaptım arkadaşlar. E şimdi bir de tadım zamanı. Yumurtayı patlatalım.